Çok büyük acı yaşadık, ne diyelim şimdi bilmiyorum ki. Allah kimseye göstermesin.
Yeni Cami.
Yeni camide eski iki katlı ahşap evde birinci kattaydık. Ev üstümüze çöktü. 3 tane çocuğumu kaybettim. 2 kız bir oğlan.
Kaç yaşındaydılar?
15 yaşında, 9 yaşında, 4 yaşında. 3 tane çocuğumu kaybettim.
Başka çocuğunuz kaldı mı?
Yok. İkimiz kaldık eşimle. Hiç unutmuyoruz ki zaten. Allah evlat acısı vermesin, çok acı.
Günleriniz nasıl geçiyor?
Vallahi öyle böyle geçiyor işte, yaşıyoruz mu yaşamıyoruz mu belli değil. Ölü gibi yaşıyoruz. Millet gibi yaşamaya uğraşıyoruz ama içimiz yanıyor cayır cayır. Çok anlatılmaz.
Resimlere bakabiliyor musunuz?
Hiç bakmıyoruz, duvara da asmıyoruz, masa üstüne de bırakamıyoruz. Öyle çekmecede duruyor, biri sizi rica ederse çıkarıp bakıyoruz. 40'ta yılda bir alıyor mu hemen yerine koyuyor. Sağ olsalardı belki asardık da. Şimdi bakamıyoruz. Yüzlerine bakacak şeyimiz yok zaten de. Bakamıyorum da. Bakamıyoruz da.
Ne yapalım? Rabbimden gelen bir şey. Bir şey diye cezan deme hiç hakkımız yok. Bayramlar çok zor oluyor. Çok buruk. O gece zaten bir çocuğumuz en ufağı bizim yanımızdaydı.
Nasıl oldu?
Onu zaten atmış yanımıza sallantı. Ondan sonra zaten uyandık. O zaten duvarın altında kalmış. Zaten o anda gitmiş herkes. Hepsi gitmiş yani. Öbür çocuklarımız başka odadaydı. Onlar zaten de orada gitmişler. Zaten gece karanlık. Bağırıyoruz bağırıyoruz ama ses yok. Biz de işte konu komşu çıkardı. Ondan sonra çocuklarımızı en ufağını askerler çıkardı. 8-9 tane asker. İkisini daireden kepçe geldi. Onlar çıkardı. Kepçe çıkardı. Defnettik işte köyümüze. Yani isyan edemiyorsun, bir şey diyemiyorsun. Kimseye bir şey diyemiyorsun. İçimizde ya.
Kendi kendimize içimizde yaşıyoruz.
İçimizde yaşıyoruz işte.
Tabii bizim bir alt katta bir çocuğum şeyimiz vardı.
Yani
Hasan'ımız.
Komşumuzun.
Ondan zaten avutuyoruz. İnan ki hiç içimizden çıkmıyor zaten. Aynı kendi çocuklarımız gibi görüyoruz onu. Aynı. Yani getirseler de bakıyoruz böyle çarşamba günleri. Getiriyor annesi bize bırakıyor. Dünyalar bizim oluyor. Aynı kendi çocuğumuz gibi seviyoruz onu.
Çok güzeldi. Herkes onları söylüyor her yerde. Çok güzeldi. Bir de bu yavrum mavi gözlüydü. Çok tatlıydı. O da ayrı bir güzel oğlumuz. Hepsi çok güzeldi. Benim çok hayallerim vardı. Ona güzel dedikçe onlara çok güzel bakmak istiyordum. Ne bileyim, istiyorlar diye seviniyordum bir anne olaraktan. Büyüttük güzel güzel diye. Ama Rabbim daha çok sevmiş, ne yapalım. Elimizden bir şey gelmiyor ki. Ben en büyük acı bizimki diye biliyorum. Tabii daha çok canı yananlar vardır da. Ev için bize bir yardımcı olursa seviniriz. Alamadık daha.
mi?
Yok yok, bir şeyle gömlek akletle çıktık biz.
Hiçbir iğne bile almadık. Hiçbir şey almadık.
Çocuklarımız enkaz içinde. Enkazdan çıkardık. Bir akletle çıktı, başka bir şeyimiz çıkmadı.
Biz çocuklarımız öldü.
Bir emekli maaşı ile herhalde geçiniyorsunuz, değil mi?
Evet.
Bundan idare ediyoruz.
Tabii emekli maaşımızdan geçiniyoruz.
15 yıldır da kiradasınız. En büyük özleminiz şimdi bir ev, değil mi?
15 yıldan. Tabii tabii evimiz. Bir evimiz olsun istiyoruz.
Her zaman böyle buraya koyuyorum işte. İşte ne yapalım? Saklıyoruz öyle onları hatıra, ne yapalım? Ölene kadar dur. Biz ölene kadar durur. Biz öldükten sonra artık
Çekmeceden çıkarmıyorsunuz.
çıkarmıyorum, hiç çıkarmıyorum. Birisi rica ederse çıkarıyorum.